Yürüyebiliyor musun?
Do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right
Hmm.
Açtım sesi.
back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like
Evet. Bir kişi var burada.
Bak.
that, kiss it like that, making it
Durdur.
Şarkıyı değiştireceğim ya.
last fast, bring it right back, wear it like that.
Tamam, bekle bir dakika, bir arabayı durdurayım.
Nasıl?
Çok güzel. O da bindi. Bir kişi yerimiz kaldı.
Evet.
Şimdi bir kişi istersen.
Niye?
Hı.
Önünde dur bari. Tamam. Bir de helal değil mi?
Helal mi?
Gelmiyor.
Gelmedi.
Arabanın rengini boyar mısın?
Ne renk yapayım?
Ben yapayım.
Hı.
Nasıl?
Yeşil yaptım.
Güzel dedim. Şimdi. Şimdi Ela da bilmiyor.
Daha da bilmem.
İki tane yerimiz kaldı.
Evet.
Şimdi Ela. Ve hiç yerimiz yok.
Evet.
Ay niye kullanıyorsun?
Ha.
Niye çarpıyorsun?
Yani
Bir dakika dur. Ben araba çıkartacağım.
süper.
Bekle. Bekle. Çağırdım.
Evet. Ne bilmem.
Evet. Ama benimki güzel değil ya.
Ha.
Ben öyle, sen böyle yiyordun.
Hadi bizim ev partimize gidelim.
Evet. Dolduğuna göre ev parkı
Evet. Evet.
Bak bak yıldırım neymiş?
Kaan Yıldırım.
Ben buradan sen biliyorsun orada arkadaşlar.
Biliyorum.
İkincisi bitti.
Bir kişi düştü.
Kapıyı açayım. Kapıyı açayım da diyorsun.
Evet. Arabamız dışarıda kalsın istersen.
Evet olur.
Tamam.
Olur. Ama arabayı kilitlemem, kilitlemem.
Kilitledim.
Ev parkına gidebiliriz.
Evet.
Bazı kişiler yemiyor değil mi?
Elhamdülillah. Elini yaptın mı? Kilitli.
Ya. Kan Yıldırım ne yapıyorsun?
Evin müziğini aç.
Açıyorum. Yemiyorum ki.
Değil mi? Ev müziğini aç diyorum ya.
Tamam bir dakika.
İnsanlar gitmiyor.
Açtım. Ve müzik.
Evet.
Kaan Yıldırım ne ya?
Aç çıktı mı? Bak.
Açtık.
Evet. Ne yapayım ya? Ev çıktı mı? Aç evini çıktı.
Açıyorum.
Tamam.
Tamam. Siz balkona mı çıktınız?
Evet.
Yukarı katta mısınız?
Evet.
Bekle. Onunla.
Labirente düştü.
Bekle. Bekle. Kan Yıldırım da burada.
Hı.
Ne yapıyorum ben kapıyla? Takip et. Kan Yıldırım beni takip etsin.
Evet.
Ay Ela da yanımda.
Hı hı.
Kazandı.
Evet.
Burada seni uzaklayalım mı?
Evet.
Seni uzaklayalım gel ya. Gel. Merhabalar, merhabalar.
Anlaşıyorum. Hmm, bakalım.
Evet. Hadi. Kalkalım.
Tamam.
Gel. Gelsene. Şimdi buradan seni havuza atlayacağız.
Atla bakalım.
Bir, iki, üç.
Oba. Nerede Kaan nerede?
Kan Yıldırım mı?
Kaan. Kaan gelsene, nereye gitti?
Nerede?
Hı.
Atlayamadım ki.
Hadi gel bakalım. Ne yapmış? İzliyorum. Bakayım. Ha, ben görmedim onu.
Bizim senin kapı çaldı.
Evet.
Aç.
Açtım.
Kim olmuş? Kimmiş?
Kaan Yıldırım mı diyor?
Yok. Baba hadi, hadi yarış yapmaya gidelim mi?
Ne diyor?
Yarış yapmaya.
Ne diyor?
Ben sana göstereceğim. Tamam mı? Göstereceğim.
Tamam.
Neredesin?
Ar arabanın içindeyim.
Nerede? Ben de buraya geldim ya. Ben hiç geç, gezmemişim ya.
Ve bence video devam etsin, kap kapatayım mı? Ya, devam etmiyor ya.
Tamam, devam ettim.
Hadi in aşağı. Bekliyorum. Bekliyorum seni. Bekliyorum.
Hadi bak, şuraya çıktım.
Oy. Hadi bekliyorum seni.
Geldim. Bir araba değiştireyim o zaman.
Tamam. Sen aynı, aynı arabayı yapacaksın.
Başka araba.
Tamam.
Yatağımda
Arabayı sil.
sarılır.
Silmedin, silmedin. Arabayı sil.
Yeni araba, yeni araba çıkınca silmez mi?
Evet. Üç sarı.
Aa, geldi mi?
Al. Ödülünü alabilirsin.
Tamam.
Tamam. Takip et. Beni takip et.
Tamam.
Ama ben sana yarış başla diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Şu yeşil arabayı takip et.
Gidiyorum.
Havuza atlayacağız burada.
Ya.
Arabayla.
Ha, araba gidiyor. Tamam tamam. Tamam tamam, arabandan çıktım.
Niye? İşte. Buradan.
Neredesin?
Tamam.
Neredesin?
Bekle.
Nereye gittin?
Bunun içine girdim.
Ne, buraya mı girdin?
Evet. Girdim buradan. Gel.
Geldim.
Dön buradan böyle. Öyle ters döndüm.
Ters mi döndün?
Evet.
Tamam da.
Buradan böyle.
Tamam.
Dön. Tamam dur. Dur.
Burada, burada, burada. Burada. Hadi gel sen de, arabanın nerede?
Ya ben yarışmayacağım ya.
Ben mi yarışacağım?
Evet.
Ha.
Başla diyeceğim.
Tamam.
Diyeceğim başla.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bekle.
Başlıyorum. Efendim aşkım? Ben silkeledim.
Baba sen sana başla dedim değil mi?
Evet, bana başla dedin oğlum.
Bakalım gel gidiyor mu? Bakalım nasıl gidiyor. Çok güzelsin baba, çok güzelsin. Çok güzel gidiyorsun.
Hmm. Aa. Aa.
Ama oraya düşebilirsin. Ö öyle yasak değil orası.
Tamam.
Kurallar sadece bir yere çarpmamak kurallar.
Peki.
Kurallar bir yere çarpmamak.
Gelelim. Gelsin Emre abimiz.
<laughs>
Bekliyoruz Emre. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Geliyor, geliyor. Dur. Dur. Dur.
Oldu.
Şimdi bir daha yarış yapacağız.
Tamam.
Dur.
Araba değiştirdik.
Yok.
Başlıyorum.
Bir sonrakinden değiştirirsin.
Tamam.
Diğerinden. Sonsuza kadar yapacağız.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Saat kaç oğlum?
Bakayım.
Bir yemek söyleseydin.
Ya bakıyorum.
Tamam mı?
Bakamıyorum ki.
İşte ben bir yemek söyledim diye. Tamam mı?
on dokuz. on dokuz. on dokuz.
Yemek söyledim oğlum, acıktık ya.
Birazdan ya. Lütfen.
Acıktık oğlum.
on beş dakikayı söylersin.
Tamam.
Geliyor mu Emre abimiz?
Hı hı.
Hı? Arabayı gördüm. Değiştir şimdi arabayı.
Şimdi ben bir yemek söyleyeyim, tamam mı?
Ya.
Ama hadi.
Son, son. Bu tek kişilik.
Evet.
İyi. Hocam dur. Ya ben sana başla demedim. Demedim ben sana başla demedim. Ne yapıyorsun?
Ne Sen de araba al. Kaan'ı da yanına al. Kaan da seninle gelsin.
Tamam yarışalım.
Hı.
Tamam. Aldım.
Peki, Kaan binemez onu.
Olsun. Tamam çıkarıyorum bekle. Aa, beklemem lazım. Saat var.
İyi saatler.
Neyse. Şu an burada dursun.
Hı, tamam dursun.
Gidiyoruz.
Hadi.
Ege önde.
Önde.
Ege Avcı önde. Ve Emre Avcı geliyor. Hayır. Geçti. Biz Ege Avcı'ya sıkıyoruz. Hayır. Geçiyorum ya. Ege Avcı geçti. Ve hile yaptı. Kazanıyor yarışı. Sandy zaten bekliyordu. Kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Şey kazanıyor. Kazanacak. Kazanıyor, kazanıyor. Kazandı.
Ah.
Kazandım.
Hadi bir kere de Kaan'la sen bin, ben çıkayım arabadan. Kaan binsin. Bin hadi Kaan. Binsene Kaan.
<laughs> Çıkarıyorum.
Binsene hadi. Kaan da biniyor.
Bir dakika çıkardım. Tamam. Kaan niye bilmiyor ya?
Ne bileyim.
Bilsene.
Benim arabaya binmedi.
Kaan gelsene. Kaan'cığım.